Yine de efor sarf ettik. Direkt buraya gelseydik kaleden önce çok daha fazla yorulmazdık. Ama biz önce kaleyi sonra Saat Kulesi'ni çıkmayı tercih ettik. Ee, seyir terası var bir de yukarıda. Yani kalenin tarafında bu Saat Kulesi kaleye karşı karşıya. Burada iğde ağaçları var. Sık sık iğde ağaçları görüyoruz. İğdeyi seven bir memleket demek. Ya da yetişiyor. Tuvalet ihtiyacınızı görebilirsiniz. Ücretsiz. Evet. Saat Kulesi orası herhalde. Sanıyorum işletmenin içinden geçmek gerekiyor. Evet. Oraya da çıkmadık artık. Erikler. Özellikle acaba